Herkese selamlar. Bugün size bir sürprizim var. Gacha Club'a devam ediyorum. Ayrıca karakterleri değiştirdim. O zaman ben yaptığım karakterleri göstereyim. Hadi başlayalım. Selam Tigery.
Efsa, ben sana bir şey soracağım. Hiç diğerlerini değiştirdin mi?
Evet, değiştirdim.
Efsa, ben buna alışabileceğimi sanmıyorum.
Merak etme, birkaç gün sonra alışırsın. Üzülme ya, sonradan alışırsın. Nerede ya bu?
Arkandayım gerizekalı.